Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız. Kalp aldığınızı bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Şimdi bu bölümde dükkan açacağım arkadaşlar ve elmas zengin olacağım. Öncelikle hemen dükkanımızı alalım. Şurada bir tane ufak bir arsamız var arkadaşlar. Tam köyün girişi. Aha. Balon kafa doğru da tarlasını topluyor. Hemen uzaklaşalım arkadaşlar. Balon kafa ile hiç uğraşmayacağız. Süleyman abi bak dediğin gibi 241.436.076 tane elmas getirdim. Bak şu kadarcık arsa için ya.
Yol geçiyor yol oradan, yapacak bir şey yok. Ver 2410 elmasımı ver çabuk. Satıyorum vallahi bak satarım hepsini ha.
Tamam al. Ha, hani nerede benim tapum?
Tamam gelecek o gelecek, merak etme. Ne zaman vermedik sanki. Allah Allah. Git dükkanını yap hadi.
Tamam Süleyman abi ya, durduk yere var ya sinirimizi bozuyor. Bak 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 bak, dükkana izinsiz giren var. Hop birader, <laughs> ne çalmayı düşünüyorsun sen? Yok ya, satın alacağım. Bu kaç elmas? Sana 300 elmas olur. Oo, o indirimli. O birazcık şey olmuş da sana 200 elmas olur. İkisi arasında fark var yani. Fark yok aslında arkadaşlar ya. 200 elmas bile etmez de bakalım satabilecek miyiz? Ya kardeşim fiyat <laughs> sormaya mı geldin sen ya? Bu 400 elmas. <laughs> Ya Allah Allah. Çalacak kesin var ya arkadaşlar. Şuraya bir dükkanımızı yapalım. Baksanıza bak bak, çalmaya geliyor. Ya işte bak, gözümün önünde yapma bari ya. <laughs> Ya ikisini niye çalıyorsun? Lan bana bak hop. Bütün her şeyi çalıyorsun, hayırdır? Ya dükkanın eşyalarını bırak. Vallahi bak Süleyman abiye söylerim seni ya. Al ya elmasını ver. Ya onu da verme ya. Ya onu da verme ya. Ya baksanıza verdiği paraya bakın ya. Çek ya o diyor. <laughs> Hani nasıl? Bakayım fotoğrafını çek. He tamam çekeceğim. Bir dakika, telefonum nerede? Öncelikle kamerasını açıyoruz. Şöyle bir dakika. <laughs> Tamam çektim. İşte anladın mı? Hani fotoğrafını çek ya. <laughs> Espri espri. Sen yakın zamanda anlarsın onu. <laughs> Bak karışma bana, dükkanımı yapıyorum. Uğraştırma beni. Şöyle dükkanımızı hemen düzgün bir şekilde yapalım. Taşırmayalım arkadaşlar. Dükkan yapıyorum dedim ya. Dükkan yapıyorum işte ya. Allah Allah. Şöyle yukarı doğru tepesini yapalım. Benim ya burası. Ne senin ya? Parasını verdim. Süleyman abiye söyle. Süleyman abi bak benim diyor ya.
Yok ya onu değil, parasını vermedi o.
Vermemişsin işte. Vermemişsin Süleyman abi öyle diyor. Havuç dükkanı açacağım. Maalesef açamazsın, ben açıyorum. <laughs> Ya benimle uğraşma. Oğlum nasıl vuruyor lan? Şuna bak ya. Bak seni var ya. <laughs> Makro açmış. Yine makro açmış, gördünüz mü? Hileci ya. Şunu şuraya bırakalım. Şunu da şöyle bırakalım. Dükkanı açacağız arkadaşlar. Beyzbol sopası satacağım arkadaşlar. Bayağı para kazanacağımı düşünüyorum. Bunun üst tarafını da ayarlayacağız. Heh tamam. Şuraları şöyle yapalım. Lan yakıyor lan bir de. Bak dükkanımı yakmaya çalışıyor Süleyman abi. Dükkanımı yakmaya çalıştı arkadaşlar, gördünüz. Şöyle dükkanımızı düzeltelim. Kıskansın şu keltoş diyeceğim. Eksik kaldı ya. Yanık kokusu var. Bana bak. Yakmadın değil mi burayı? Yakmamış arkadaşlar. Şimdi şuraya tezgahımızı da bırakacağız. Eyvah, ters maske evin yanıyor diyor. Evimi mi <laughs> yaktın sen bak. Evi yakmış olabilir arkadaşlar. Bakalım bir. Kesin dükkanı yakmaya gidiyor. La seni var ya mahvederim bak.
Yapma. Yapma, dükkanımı yakıyor bir de. Süleyman abi yakıyor dükkanımı.
Allah Allah, ben hiçbir şey görmüyorum.
Zaten sen onun yaptığı hiçbir şeyi görmüyorsun ki. Şimdi arkadaşlar buraya çok güzel bir... Bak <laughs> barut atıyor bir de ya. Ne yapacaksın lan bununla? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyor ya. Ya barut niye atıyor onu anlayamadım arkadaşlar. Birazcık espri yapmaya çalıştı galiba. Şimdi öncelikle bizim yapmamız gereken... Şöyle bak seni var ya <laughs> mahvederim ha. Uzak dur ya. Şöyle altından görmüş olduğunuz gibi beyzbol sopalarımız var. Bak ne elimdeki? <laughs> Elimdekine bak. Beyzbol sopası bak. Gel gel. Şuna bak ya. Kafama vurdu. Bana bak. Akıllı dur. Seni var ya mahvederim ha. Gel gel. Gel, ne oldu? <laughs> Ya yakıyor bir de ya arkadaşlar. Şunun kafasına bir tane beyzbol topu atacağım şimdi. Öncelikle bunu kullandığım için satamayacağım. Ha kaç elmas ya alacağım diyor. Dur ya bir dakika, sana satmıyorum bu arada. Sana satmam için bana odun getir. Şimdilik satmıyoruz. Satışımız şu anda yok. Haberin olsun. Aha. Ha, Süleyman abi birisiyle konuş. Müşteri mi? Allah! Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dükkanın önünden çık. Önünden çık dükkanın. Hoş geldiniz beyefendi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bana bak, ne var lan içinde?
Ne, beyzbol sopası var beyefendi. 90 elmas buyurun.
Aldım gitti.
Aa, niye vuruyorsun ya? Şuna bak.
Allah razı olsun.
Çaldı galiba lan, çaldı mı adamın eşyasını? İnşallah tekrardan gelmez arkadaşlar. Hemen şöyle dükkanımızın etrafında yine dolaşalım. Şimdi tahtadan olanı da satalım arkadaşlar. Gel vatandaş gel. Beyzbol sopasına gel. Sopa isteyenlere özel yapılmış. Dövmek istediğin biri varsa abicim beyzbol sopamız var. Kaç elmas? 90 elmas. Elmaslı sopası yok ya, daha üretmedik. Böyle yavaş yavaş üretiyoruz. İlk önce bunu veriyoruz. İstiyorsan al, dene istiyorsan. Dandik ya bu, almazsan alma. Ben de başkasına satarım. Bir tane var zaten elimde. Bak dükkandaki eşyaları alıyor. Şunu var ya döveceğim şimdi. La oğlum sen benim eşyalarımı niye çalıyorsun ya? Gitme, dükkandaki her şeyi çaldın. Hepsini alacağım ki senden. Vallahi müşteri. Hoş geldiniz beyefendi. Abi, abi dur.
Ne lan oğlum, vuruyor lan bana.
Abi çok güzel sopalarımız var. Döv istiyorsan.
Kaçınmaz.
90 al. Al al, 90 elmas versen yeter.
Alıyorum lan, al.
Tamam teşekkür ederim. Verdin mi la 90? Aha.
Gel lan buraya, bana bak. Vallahi var ya kafanı kırarım senin ha. Gel gel.
<laughs> Aha gidiyor, kovalıyor arkadaşlar. Dayak yiyecek inşallah da döver ya. <laughs> Balon kafayı iyi kovaladı arkadaşlar. Aha da demirden olanı yaptım bakın. Elimde duruyor. Demirden şeylerimiz var. Beyzbol sopalarımız. İsteyen var mı? <laughs> Nereden geliyor şuna bak. <laughs> Bana bak, satayım mı sana? 90 elmas ya. Niye sattın o adamı? Aha geldi arkanda bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Demirden olan beyzbol sopa varmış. Ver bakayım ne kadar.
90 elmas abi. Al buyur.
Şöyle bir dakika bakayım bir. Allah Allah, nereye koydum acaba? Şöyle al lan.
Ne verdi? Aa! Şey verdi. Aa, bana bak. Gel buraya gel. Süleyman abi. Kaçtı gitti gitti.
Ne gitti ne gitti?
Abi eşyamı alıp kaçtı ya, dolandırdı. Balon kafa, onu bulursan sana bir avuç elmas. Tamam mı? Hadi bul getir onu, lava atacağız.
Yok canım, atmayın ya.
Hak etti hak etti Süleyman abi. Durduk yere elmasımı çaldı ya arkadaşlar. Ekmek attı kafama ya. Ya köylüye bak ya. Elmastan olanı yapalım arkadaşlar. En azından birazcık korkutucu olur. Bir tane de kendime yapayım. Köylüyü falan döverim arkadaşlar. Parayı vermeyin, köylüyü döveriz. Aha bir tane daha yaptım. Aa buldun mu?
Abi bırakın ne olur ya.
Niye çalıyorsun bizim eşyalarımızı? <laughs> Pardon yanlış oldu. Vallahi yanlış oldu. Ona vurayım dedim. <laughs> Ona vurayım dedim. Pardon pardon.
<laughs> Önce elmas değil. Onu yerine bırak, bir dövelim, tamam mı? Sonra ben sana elmas vereceğim. Bana ne ya? Önce elmas diyor bir de ya.
Tamam tamam, zümrütlerin yerini söylerim, bırakın beni ne olur.
Ya bak zümrütlerin yeri yalan söylüyor. Yalan söylüyor balon kafa. Tamam tamam, al al elmas vereyim sana, al. 1 2. Bir avuç işte. Avucuma bu kadar sığdı benim. O yüzden yani yeni değiştirmiş. Süleyman köyü değiştirmiş.
<laughs> Vermeyecek ki. <laughs>
<laughs> Niye vermeyecek? İndir indir yere, indir. İndir vallahi dövelim bak, seni döveceğim yanlışlıkla. Şimdi görürsün sen. Sen var ya tam dayaklıksın. Asıl seni dövmek lazım. Aa, köylüyle beraber gitti ya arkadaşlar ya. Gel buradan al şunu diyor arkadaşlar. Köylüye bir şey veriyor. <laughs> Vallahi var ya, roket falan mı verdi? Allah'ım inşallah vermemiştir. Zaten bütün köylüler birbirine benziyor. Aferin, şimdi kaybol, görünme gözüme diyor. <laughs> Köylüye arkadaşlar acaba ne dedi ya? Köylü bu köylü mü?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
İyi, teşekkür ederim abi de ne oldu ya?
Aa, bir hediyemiz var. Balon kafa abi gönderdi. Selamun aleyküm dedi. Al dedi bunu. Yak dedi.
Lan! Lan! Yakıyor! Bak seni var ya oğlum, seni gebertirim. Seni bir yakalayayım var ya bak. Ya baksanıza söndü bir de. Lan dükkan yanıyor. <laughs> İyicene mi yakıyor bu? <laughs> İyicene yakıyor. Siz var ya oğlum, bundan sonra var ya baş düşmanım sensin. Dükkanımı ne hale getirdi? Süleyman abi. Süleyman abi. Süleyman abi. Acil yardım, acil.
Ne oldu ya, bir yanık kokusu var.
Allah Allah, acaba ne olmuş olabilir? Birazcık düşünelim abi. Abi dükkan yandı.
Geçmiş olsun.
Ne yapacağım şimdi ben?
Yapacak bir şey yok. Parayı verdin. Ya sat ürününü git.
Tamam ya, tamam o zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bir dakika, bu terbiyesizlere <laughs> özel. Bir dakika, crafting table'ım yanmamış. Bundan bayağı fazla yapalım arkadaşlar. Bana elmas vermezsen böyle olur diyor ya. Şimdi bunu kaç elmasa satalım biliyor musunuz? Sizi bir kandırayım da akıllanın. Şöyle arkadaşlar, envanterim çok doldu. Bir dakika. Hiçbir tanesini yere atmak istemiyorum. Tüh, çıkmadı. Bak bak bak, crafting table'ımı çalıyor. Seni var ya gebertirim vallahi. <laughs> Kendi crafting table yapabiliyorum ki. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya kaç elmas yazalım. Bunu bırakalım. <gasps> Süleyman abi sucu niye bunu niye kurmadın? Sen var ya bak ulan paramla döveceğim seni şimdi bak. Ya arkadaşlar ya. Ya benimle uğraşıyorlar baksanıza. Ya kaç bin elmas kaybettim bir de. Seni var ya gebertirim. Elmas alma lan bari. Senin var ya kafana kafana vururum. <laughs> Paramla dövdüm. <laughs> Arkadaşlar ya. Ya baksanıza dükkanımı ne hale getirdiler. Süleyman abiye bak, satış yapamıyoruz ya. Ya ben bunları ne yapacağım? Balon kafa gel bunu sana satayım he. Bak bak elimdekine bak, elmastan. Elmastan iki tane vereyim sana. Bak gördün mü, sağını solunu vurursun insanlara he. Tamam, kaç elmasın var söyle bakayım bir. Bu kadar lan, elması mı yemeye çalıştın, beni mi ısırmaya <laughs> çalıştın ya? Bana bak öyle şeyler yapma. Kaç elmasın varsa ver ya, ne kadar olursa. Önce elmas. Hayır önce elmas. <laughs> Bak ya hareketlere bak ya. Lan dükkanı kırma bari, kıramazsın ki onu. Onu ben koydum. <gasps> Nasıl kırabiliyor bunu <laughs> anlamıyorum ki ya. Ya Süleyman abi her şey bozuk, paramı geri verir misin?
Bak orada ne yazıyor? Verilen mal geri alamaz.
Sen bana mal vermedin ki.
Hayır maalesef sen alamazsın.
Bak müşterinin. Gel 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 gel, ben şimdi sana gününü göstereceğim. Aa!
Hileli şeyle vuruyor ya. Hileli şeyle vuruyor arkadaşlar. Yok ya. Vallahi battım ya. Bunlarla var ya hiçbir şey olmaz. Bundan sonra var ya, bu görmüş olduğunuz köye dükkan daha açmıyorum. Açarım ama dolandırma amaçlı açacağım. Şöyle içeri girelim. Gizli sandığımıza. Aha, gizli sandığım nerede benim? Bu çalışıyor mu ya diyor. Umarım havaya falan uçarsın sen. Sonrasında buraya da bırakacağız. Bayağı fazla yaptım. Hep bu keltoş yüzünden arkadaşlar ya. Durduk yere uğraştırdı arkadaşlar. Bir yakalayayım onu var ya, neler yapacağım. Öncelikle bir dakika la, bir yerden bir ses geliyor. La sen benim evimde mi dolaşıyorsun? Ya şunu seni bak vallahi <laughs> gebertirim. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. <laughs> Kafadan sekirdim. Kafadan sekti arkadaşlar. Gel bir tane kafana vurayım seninle. <laughs> Tam dönüşüne vurdum. <laughs> Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yine elmasımızdan, zümrütümüzden olduk. Şuradaki arsaya ne yapalım? Birazcık daha bizim arkadaşlar. O 2-3 gün daha bizim olur. Oraya neler açalım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bak. Aha. Hadi. Hadi. <laughs> Bekle bekle. Makinalı tüfek gibi atacağım şimdi sana. Ne oldu? Nereye kaçıyor? <laughs> Vuramıyor. Aa, sende yok mu? Hadi. Oh, <laughs> tam suratın, tam kelinden vurdum. <laughs> Kaçma. Hadi be, vuramadım ya. <laughs> Vuruşa bak. <laughs> İyiydi o, iyiydi. Bir sonraki günde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En son ben öldürdüm. Kaçarım. Hadi hadi. Çubukla vuracaksın değil mi? Çubukla vuracaksın değil mi? Çubuk yok değil mi? Çubuk yok bak, söz ver. Tamam gel. Gel gel. Bakalım ne kadar kendi sözüne güveniyorsun. Gel gel hadi. Hadi. Lan. Hile açmış. Aa, çubukla vurdu. İşte sen böyle korkaksın. Korkaksın. Ya hak deyip şöyle kafasına bir tane de değmesin mi? Hadi bakalım. Değdi mi ya? Ya arkadaşlar gördünüz mü? Korkak işte. Bencil <laughs> konaksın ya. Gel gel. Gel kafana bir tane atayım şundan gel. Aha. Zikzak çiziyor bir de ya. <laughs> Hadi ters maske vurursun. Nereye gitti lan? <laughs> Kaçtı ya.